Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 360 metrekare arsa içerisinde 4+1 güzel bir villa tanıtmaya geldim. Yağmurda hafif hafif atıştırıyor. Romantik bir ortamda güzel bir villa gezeceğiz. Elimizde sadece şarabımız eksik. Bir de mum eksik. Mumu da yakarsak tam olacak. Elimizde birer tane de kırmızı şarap alacak. Öyle bir ev gezelim mi? Çok daha güzel olmaz mı? Değil mi? Böyle rahat rahat gezelim. Çok güzel bir havuzumuz var. 360 metrekare arsamız var. Dubleks bir villa, alt tarafta çok güzel bir taş kaplama kullanılmış. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız da var. İki araçlık park alanımız var. Ön tarafı göstermeden hemen arka tarafı gösterelim. Yağmurda da çok ıslanmayalım. Gayet güzel iki araçlık park alanımız mevcut. Burası köşe konumda olduğu için araç park yerimiz diğer yola bakıyor. Yaya girişimiz de ön tarafa bakıyor. İki tarafı da kullanabilirsiniz. Sabit bir barbekü yapılmış. Güzel bir bahçe alanımız var. Ayrıca burada bir de duş alanımız var. Burayı da kapattırırsanız çok daha güzel olacaktır. Müteahhit firma da bunu yapacaktır. Biraz hızlı başladık ama güzel bir villa. İnanın benim bu bölgede sevdiğim nadir villalardan bir tanesi. Ayrıca fiyatı da değişmeyen tek villa. 7 milyon 500 bin TL. Fiyatı neden başta söylemedik, unuttuk. 7 milyon 500 bin TL. Hadi başlayalım. Devam ediyoruz. Güzel bir bahçe alanımız var. Giriş kısmında bu şekilde sütunlar yapılmış. Yan taraf ve üst taraf kapatılabilir. Ön taraftaki girişimiz de bu şekilde. Bahçe alanı da tabii ki olacak. Bahçe ihtiyaç. Bu kadar para verdim, hiç mi ayağım toprağa değmeyecek demeyin. Burada bir de bahçe alanımız var. Hazır çimi de biçilmiş. İstenirse arka tarafı da hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Altınkum'a 4 kilometre uzaklıkta, en yakın denize 2 kilometre uzaklıkta. Eski Yönder Koleji, şimdiki Sınav Koleji'nin hemen altında çok güzel bir villa. Dış cephe muhteşem gözüküyor. Üst tarafta gizli çatı yapılmış. Onun altında bir kanalla led aydınlatmalar döşenmiş ve spotlar da oldukça fazla bırakılmış. Bu evin elektrik parasını kim ödeyecek diye de düşünüyor insan. Bu kadar pahalılıkta şık bir villa gezeceğiz. Şimdi içeriye geçelim. İçerisi dışarıdan çok daha güzel. Evet arkadaşlar, evin içerisine bakacağız. Çok güzel bir villa. Benim çok hoşuma giden bir villa burası. Burada sütunlar yapmışlar. İstenirse aralar tamamen camla kapatılabilir. Üst taraftaki gölgelik kısımda camla kapatılabilir. Girişte 60'a 120 seramik kullanılmış. Ortada bir göbek oluşturulmuş. Akıllı sistem. Çok şık bir villa. Kapıda da akıllı sistem yine mevcut. Hemen gösterelim.
Kapı kendi kendine kapanıyor. Açtığınızda da uyarıyı veriyor zaten. Burada Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Manda gözü diye tabir ettiğimiz küçük ışıklardan ve büyük spotlardan oluşan bir girişimiz var. Alt katta bir oda, salon, mutfak artı banyo lavabomuz var. Burada bir vestiyerimiz var. Bunu zaten girişte gördünüz. Şimdi bu kısım genelde asansörle karıştırılıyor ama burası da vestiyer ve ayakkabılık olarak yapılmış. Merdiven altını en iyi şekilde değerlendirmişler. Gayet güzel, şık bir ev. İlk önce salon mutfağa bakalım, sonra odalara bakacağız ve ardından genel kullanım banyo lavaboyu gezeceğiz. Geniş bir salonumuz var. LED spot aydınlatmalar kullanılmış. Tavan yüksekliği çok iyi. Dubleks bir villa. Herkes fiyatını arttırdı. Artık 10 milyonlar, 15 milyonlar konuşulurken burası 7 milyon 500 bin TL köşe konumda 360 metrekare arsa içerisinde. Gayet de güzel bir yer. Geniş bir salonumuz var. Mutfak istenirse tamamen ayrılabilir. Otomatik panjurlu olduğunu söyledim. İki tane sabit pencere bırakılmış. Televizyon ünitesinin yan taraflarına hem de daha koyu bir cam seçilmiş buraya. Çünkü televizyon izlerken dışarıdan güneş geldiğinde gözükmeyebiliyor. Onu da engellemişler. Sürgülü kapılarımız da hem mutfak tarafından hem de salon tarafından bahçe alanına çıkabiliyorsunuz. Güzel bir ev ve klima tesisatları da bu evde hazır. Şimdi mutfak kısmı benim daha da hoşuma gidiyor bu evde. Çok şık bir mutfak var. Füme camlar kullanılmış, lake dolaplarımız mevcut, saklama alanları oldukça fazla ve bir de ada mutfağımız var. Güzel geniş bir L şeklinde tezgahımız var. Üst tarafta ve alt tarafta da siyah çerçevenin içerisinde lake mutfak dolapları yapılmış. Güzel olmuş. Burada da füme camlar kullanılmış. Her tarafta saklama alanı oldukça fazla. Ada mutfak biraz yüksek olmuş. Tabi bunu daha da düşük bir seviyeye alabiliriz ama bu şekilde de kullanabilirsiniz. Özellikle bar sandalyesi için çok uygun bir seviye. Sandalyeye oturduğunuzda burayı masa gibi kullanabiliyorsunuz. Etrafında da zaten oturmak için bir ayak sığsın diye de alanlar içeriye doğru daha da girmiş. Yani genelde düz yapıyorlar ada mutfaklar ama burada biraz daha içeriye doğru girmiş. Güzel bir mutfağımız var. Ev çok hoş. Gerçekten çok hoş. Benim gözümde bu ev eşyalı olsaydı çok daha güzel olurdu, değil mi? Eşya döşenmiş olsaydı çok daha farklı olabilirdi. Şimdi buradan çıkabileceğimiz bir teras alanımız var. Buranın üst tarafını isterseniz yan tarafları da kapatıp kullanabilirsiniz. Güzel olur. Şuradan itibaren kapatabilirsiniz. Araç park yerinin olduğu kısımda burası. 2-3 araçlıkta park yerimiz var dedik. Alt katta oda olması çok büyük bir avantaj. Fiyatlar tabii ki artıyor arkadaşlar. Biz bunu Yıllardır söylüyoruz. Video çekmeye başladığımız tarihten itibaren her zaman fiyatların artacağını söylüyoruz. Artıyor da. Gayrimenkul sektöründe hiçbir zaman fiyatlar durağan gitmiyor. 2008 krizinde dahi sadece 2-3 aylık bir durağanlık yaşadı. Sonrasında da hızla artmaya devam etti. Şimdi alt kattaki odamız güzel bir oda. 14-15 metrekare boyutunda. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. İstenirse çalışma odası olarak da düşünülebilir. LED aydınlatmalar çok güzel bir şekilde yapılmış ve spotlar burada bırakılmış. Buradan da bahçe alanına bir çıkışımız mevcut. Kapılar işlemeli kapılar. Diğer kapılarla, düz kapılarla karıştırmayın. Bunlar biraz daha pahalıdır ve biraz daha göze hoş geliyor. Koridorun diğer ucunda da genel kullanım banyo lavabomuz var. Çok güzel bir banyo lavabo. Vitra'nın gömme rezervuarı bembeyaz bir seramik yapılmış. Köşe bentler alüminyum renginde ve çok şık bir duş başlığıyla. Burada niş eksik sadece ama çok da alanımız fazla olduğu için ihtiyaç duymazsınız. Köşeye falan bir şeyler yapılabilir. Artı burada da Hilton lavabomuz ve sensörlü bir aynamız var. Güzel bir ev değil mi? Geniş bir ev. Oturumu oldukça geniş bir ev. Kalabalık bir aileyseniz de sizin için yeterli bir alan. Granit merdivenler yapmışlar. Merdivenlerde beyaz spotlar kullanılmış. Üst tarafta 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Bu evi daha önce de defalarca çektik. Fiyatlar farklıydı. Tabii ki arttı. Piyasaya göre güncellendi. Ama şu an bana en mantıklı gelen villalardan bir tanesi olduğu için tekrar gelip bir hatırlatmak istedim size burayı. Gergi tavan kullanılmış. Merdiven boşluğunda yine aplikler karşılıklı bırakılmış. İki tane de sabit pencere füme cam kullanılmış. Yani filmli cam kullanılmış. Buradaki camlarda da hem gün ışığının zararlı olanların içeriye almıyor hem de yan komşunun sizi görmesini engelliyor. Güzel olmuş. Aynı camı ortak kullanım banyo lavaboda da kullanmışlar. Burada da var ama tabii ki yine bir perde kullanmayacaksanız da, çünkü ışık yaktığınızda dışarıdan akşam karanlığında gözükebilir. Bunu denemek lazım. Tekrar bir film çekilebilir buraya. Güzel bir banyo lavabomuz var ama buradaki banyo bence Didim'de gördüğüm en geniş banyo. Duşakabinin içerisinden bahsediyorum. Zaten buraya bir pencere bırakmışlar sürgülü. Burada da otomatik var. Bunu açıp havalandırabilirsiniz ama kocaman bir banyo lavabo. Normalde çoğu villanın sadece bütün işte Hilton lavabosu, klozetinin sığdığı bir alana sadece duşakabin yerleştirmişler. Onun yan tarafında da Vitra'nın gömme rezervuarı var. Çamaşır makinesi için de burayı düşünmüşler. Çamaşırı nerede kurutacağız derseniz de bütün odalarda balkon var. En yakın balkonu kullanabilirsiniz. Çok daha iyi olacaktır. Güzel bir Genel kullanım banyo, lavabo. Sırada ilk odamız var. Bu oda da güzel. Artı burada da balkon var. Bunun panjurunda bir sıkıntı var galiba. Tam olarak açamadık değil mi? Tabii elektrikten dolayı bazen elektrikçilerin yaptığı hatalardan dolayı açılamayabilir. Orada güzel bir balkon var. Orada çamaşırları kurutabilirsiniz. Çok geniş bir oda. 17-18 metrekare boyutunda. Tavanda çok güzel bir geometrik şekiller oluşturulmuş. Yatak başlığı için burası düşünülmüş ve bu köşeye de istenirse bir dolap yaptırılabilir. Tabi bu dolap yapıldığında buradaki iki tane sabit pencereyi kapatabilirsiniz. Ya da buraya makyaj masası koyup buraya dolap yaptıracaksınız. Çok daha mantıklı olacaktır. Gün ışığında ve beyaz ışıkta spotlar kullanılmış. LED'ler gün ışığı. Gayet güzel, şık. Ama şunlar mesela biraz daha böyle aşağı dönebilen kullanışlı olsaydı çok daha iyi olurdu. Çünkü kitap okuma ışığının gün ışığı olması gerekiyor ki beyaz ışık gözü yoruyor belli bir saatten sonra. Sırada iki tane daha odamız var. Karşılıklı, bir tanesi ebeveyn banyolu. Biz diğerine bakalım. Sonra ebeveyn banyolu odaya çıkacağız. Güzel olmuş. Her şey çok güzel. Beğeniyorum. Ama şimdi bana kimse kızmasın. Yerde seramik kullanacaksak, şu 60'a 120 seramiklerden bahsediyorum ya da daha küçük. Süpürgeliklerin bence biraz daha ahşap olması gerekiyor değil mi? Mat beyaz, mat gri çok daha güzel yakışıyor. Çünkü bu biraz daha okulları andırıyor. Böyle eskiden okullarda yaparlardı ya. Onlar gibi olmuş. Tabii benim hoşuma gitmedi. Zevkler tartışılmaz. Ama istenirse de değiştirilebilir. Problem değil. Onlar kaldırılacak. Hemen yeniden bir süpürgelik yapılacak. Şimdi güzel bir balkonumuz var burada. Ön tarafa bakıyoruz. Etrafta hiç villa yoktu ama her taraf doldu. Şuralarda emin olun bir yıl içerisinde tamamen dolacak. Çünkü burada çokça proje var. Alınabilecek en mantıklı evlerden bir tanesi ki küçücük arsalardaki villaların fiyatları şu anda artık 7-8 milyonlara çıkmışken burası daha geniş, daha güzel, daha şık oturumlu. Bir de şunu söyleyelim arkadaşlar, artık birbirimizi uyaralım. Kimse de bana kızmasın. Buraların imarları 15-30. Bunda hemfikiriz. 15-30 nedir? Taban oturumu 15'tir. Kat sayısı da 30'dur. Yani 2 katlı demektir. 15-90 deseydik 3 katlı. Yani triplex villaların aslında çatı katları sonradan yapılma. Bakın sonradan yapılma. Depremden falan için söylemiyorum bunu. Dubleks villalar Projeye uygun yapılmış villalar ama sonradan çatı kısmını açıp oraya da oda koyuyorlar. Böylece triplex oluyor. Yasal mı? Değil. Sıkıntı olur mu? Olmayabilir. Olabilirdi. Ancak siz kredi çekeceğiniz zaman üst katı tamamen saymazlar. Bunu da söyleyelim. Yani metrekareye dahil değildir orası. Artık bir de deprem yaşadık. Projeye uygun yapalım. Çünkü çatı katı yaptığınızda, açtığınızda oraya kolon çıkamıyorsunuz. Bunları değerlendirmek lazım. Ev küçük olsun ama sağlam olsun. Şimdi güzel bir giriş kapımız var. Burada iki farklı bölüm var. Buradaki bölüm yatak odasının yerleştirileceği alan. Burada da hem giyinme alanı hem de güvenlik kamerasının kayıt cihazının geleceği nokta burası olarak düşünülmüş. Çünkü dolabı da üstüne yaptırıp alt tarafta orayı gizlersiniz. Bir de ebeveyn banyomuz var. Bu banyo da çok geniş. Gerçekten dev gibi banyolar var burada. Tabi yarım camda kullanılabilirmiş burada. İçeriye doğru bir kapı açmak yerine yarım camda olurmuş. Ya da cam bile koymasalar olurmuş ama buradaki kapıyı daha kullanılmaz hale getirebilirmiş. Su gittikçe, nem gittikçe gayet güzel. Zaten pencere burada. Rahatlıkla havalandırabileceksiniz. Vitra'nın gömme rezervuarı. Vitra yine burada Vitra'nın dolabı ama ilk defa görüyorum Vitra'nın dolabını bu arada. Gayet güzel. Hilton lavabomuz çok şık. Süpürgelikleri değiştirsek güzel olacak. Gözüme batmaya başladı. Şimdi burada da güzel bir yatak odası alanımız var. 3 tane sabit pencere bırakılmış. Yatak başlığı bu şekilde. Dolabı oraya yerleştirdiniz. Makyaj masası nerede olacak? İstediğiniz köşeye yerleştirebilirsiniz. Makyaj masasını da rahatlıkla bu alana sığdırabilirsiniz. Şurada 17 metrekarelik bir kullanım alanımız var. Sadece yatağın geleceği nokta. Gayet güzel. Diğer villaların çok daha üstünde bir kullanım alanına sahip burası. Çünkü arsa payı daha yüksek bir ev. Burada da bir balkon var. Şimdi şu köşe yol, yan taraf bahçe olarak kullanıyor ama artık o bahçe kalmayacak bence. Çünkü yanlarına villalar yapılıyor. O insanlar da ya villa yapacak ya da gidecek buradan. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü etraf dolmaya başlıyor. Etraf doldukça o rahatlığı hissetmiyor insanlar. Güzel bir villa gezdik. Şık bir villa gezdik. Bence çok güzel bir villa. Şu an çevreye baktığımızda da alınacak bir villa. 7 milyon 500 bin TL, 360 metrekare arsa içerisinde 4+1 dubleks bir villa gezdik. Kendinize çok iyi bakın. Numaralarımız aşağıda yazıyor. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.